Arkadaşlar, T R T Çocuk Dergisi Mart sayısı çıktı. Bu ay öğrenciler tarafından icat edilen sualtı araçlarını, tarihteki en eski parşömen kağıdını inceleyeceğiz. Teknolojinin getirdiği yenilikleri mercek altına alacak. Uzayda kırılan rekor yürüyüşe yakından bakacağız. Ramazan ayı ile beraber gelen güzellikleri görecek. Dünyanın başka ülkelerinde Ramazan ayında neler yapılıyor hep birlikte öğreneceğiz. Ayrıca okul öncesi eki, T R T Çocuk Kahraman çıkartmaları, Ramazan Tayfa ve Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip sinema posterleri de dergimizle birlikte hediye. T R T Çocuk Dergisi tüm bayilerde.
Bazı bitki türleri fotosentez yapmaz. Klorofil eksikliği ya da fotosentez sisteminde işlev bozukluğu olan bu türler besin ihtiyaçlarını başka bitkilerden karşılar. Genellikle parazit bitkiler olarak adlandırılan bu bitkiler enerjiyi güneş ışığı yerine ev sahiplerinin köklerinden alır.
Meraklı, mucit, maceracı, akıl küpü. Peki sen hangisisin? Artık karar verme zamanın geldi. Hadi T R T Çocuğun yeni oyunu Bilgi Adası'na gel.
Bir dakika kırk saniye.
Yıldızları topla, rozetleri kap, kendini göster.
On dokuz kırk dokuz.
Bilgi Adası oyunu iOS, Android ve T R T Çocuğun web sitesinde seni bekliyor.
Haberin Olsun'dan herkese mutlu akşamlar. Bugün on iki Mart Çarşamba. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Bugün İstiklal Marşı'nın milli marşımız olarak kabul edildiği gün. Yani on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü. Gelin bu anlamlı günün önemini bir kez daha hatırlayalım.
Bağımsızlığımızın simgesi İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edildi. Bu yıl İstiklal Marşımızın kabul edilişinin yüz dördüncü yıl dönümü.
T R üç dakika yirmi bir sek
Bu seneki anma etkinlikleri Bir Yıldız, Bir Hilal, İlelebet İstiklal
Menü aşağıdan yuk geri ana ses ara menü daraltıldı. Web'de T R T Çocuk için YouTube Stüdyo Web'de T Web'de T Canlı T Keşfete git. Canlı T Can yüzde sıfır Canlı T V T R T bir yüzde sıfır yüzde sıfır İlerleme çubuğu T R T bir Kalan süre.
Veteriner hekimlerin desteğiyle geliştirilmiş elli yıllık Perfect Fit uzmanlığı kedilerinize sağlık ve mutluluk getiren formüle dönüştü.
Bu reklam yirmi beş saniye. Bu reklam yirmi iki saniye. Bu reklam
Onların hayat dolu enerjisi ve sağlıklı yaşamları her gün onların yerine geçmek isteyeceğimiz anlar yaşatıyor.
bu rek bu reklam on iki bu reklam bu reklam dokuz bu reklam yedi bu
Perfect Fit, kedilere güç verir, insanın kedi olası gelir. Fişini yükle, kazanmaya başla.
bu reklam
Çok sinsi bir hastalık olduğunu biliyorum. Göz kontrollerini özellikle işte şeker hastası olanlar, yüksek tansiyon hastası olanlar, ailede bu hikayesi olanlar kesinlikle kontrollerini, yıllık kontrollerini yaptırsınlar.
Ticaret Bakanlığı tüketicinin korunmasına yönelik adımlarına bir yenisini daha ekledi. Alışveriş sitelerindeki satışlarda stok bilgisinin güncel tutulması zorunlu kılındı. Düzenlemeyle sipariş sonrası yaşanan mağduriyetlerin en aza indirilmesi hedefleniyor. Uygulama tüketicilerden de tam not aldı.
Alışveriş sitelerinden alışveriş yapar mısınız?
Yapıyorum, evet.
Neler sipariş edersiniz?
Yani değişiyor. Genelde evin ihtiyaçları olur herhalde.
Kimi özel günlerde sevdiklerine hediye almayı tercih ediyor, kimi ise evindeki eksik ürünü sipariş ediyor. Alışveriş siteleri hayatın hemen her alanında tüketicilerin imdadına yetişiyor. Ancak bazı durumlarda siparişler ürünün stoklarda olmadığı gerekçesiyle iptal edilebiliyor. Bu durumsa tüketici mağduriyetlerine neden olduğu için Ticaret Bakanlığı yeni bir uygulamayı devreye aldı.
altı dakika on dokuz elli dört.
Ki hiç e, alışveriş yaparken ürün stoklarda kalmadı bildirimiyle karşılaştınız mı?
Evet, geçenlerde karşılaştım daha.
Artık elektronik ticaret siteleri kendi üzerinden satış yapılan ürünlere ilişkin olarak verilen sipariş bilgisini satıcıya doğrudan, yani eş zamanlı olarak iletilmesini sağlamak üzere gerekli mekanizmayı oluşturmakla yükümlü tutuldu. Yine satıcılar da stok bilgilerini eş zamanlı olarak güncel tutmak durumundalar.
beş yüz lira diyor. Ben alacak oluyorum ama işte stok bitti, başka satıcı orada altı yüz lira olmuş oluyor. Ee, hani stok varsa yayınlasınlar, yoksa yayınlamasınlar.
Düzenlemede stok takibinin zor yapılacağı kafe, restoran ve pastane gibi işletmeler kapsam dışında yer alıyor. Bu işletmeler dışında kalanlarda ise ürün stoklarda kalmadı cümlesi tarih oluyor.
O üründen çok fazla bulunduğu halde stok bilgisini güncellemeyip tüketicilerin aceleci hareket etmelerini e, sağlamaya ilişkin olarak yöntemleri kullanıyorlar. Yeni getirilen düzenleme ile tüketicilerin görmüş olduğu zararların da giderilmesini hedefliyor.
Ramazan ayı boyunca esnaf sabah beşe kadar hizmet verebilecek.
T R T bir canlı
Özellikle çay ocakları, kahvehaneler, kafeterya ve oyun merkezleri gibi yerler sahura kadar açık olacak. Uygulama Ramazan boyunca sürecek. Hem esnaf iş yapacak hem vatandaşlar eğlenebilecek.
Çay ocakları, kafeler, oyun merkezleri Ramazan boyunca sabah beşe kadar açık olacak. İftarını yapanlar sahura kadar bu mekanlarda eğlenebilecek.
yedi dakika elli dört, on dokuz elli altı.
Esnaf uygulamadan memnun.
Havaların güzel gitmesiyle de vatandaşlarımız iftardan sonra ve iftar döneminde burada iftarlarını yapıp burada güzel, neşeli vakit geçiriyorlar. Biz de bu durumdan memnunuz.
İnsanlar evet yemek yedikten sonra o ağırlığı atmak için gezip dolaşıyorlar. Burada çocuklar eğleniyor. İşte büyüklerimiz salep içiyorlar. Ee, çok şükür işlerimiz hamdolsun iyidir.
İftar sonrası yoğunluk satışları da artırıyor.
Güzel, satışlar bu sene iyi. Çok yoğunluk var zaten. Onun dışında bir sıkıntı yok. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Aileler Ramazan neşesini hep birlikte yaşıyor.
Çocukları da aldık, geldik. Ramazan ruhu. Önce onlara macun aldık, kendimize de patates. Çok güzel, çok keyifli burası.
Çok heyecanlı, çok güzel. Tıklım tıklım. Nerede eski bayramlar dedirtmiyor.
İftar sonrası açık işletmelerde sahura kadar çay içilebiliyor. Çay severler de bu durumun tadını çıkarıyor.
İftardan sonra gayet güzel oluyor, iyi oluyor. O açıdan dönü güzel bir Ramazan geçiriyoruz. Bu şekilde çay içerek zamanımızı sahura kadar güzel bir şekilde geçirmiş oluyoruz.
Erzurum'da iftar sofraları kadayıf dolmasıyla tatlanıyor. İşletmeler üç kata çıkan talebi karşılamak için yoğun mesai yapıyor. Peki kadayıf dolması nasıl yapılır, hangi malzemeler kullanılır? İşte lezzetli kadayıf dolmasının tarifi.
Kızgın yağda nar gibi kızarıyor, ardından da soğuk şerbette tatlanıyor.
on dokuz elli yedi. dokuz dakika.
Erzurum'da iftar sofraları kadayıf dolmasız olmaz.
on dokuz elli yedi. dokuz dakika kırk.
Normalde işimiz bir